Niye geldin sen? Nikaha falan gitmem. Israr etme yani, öyle ikna ederim diye düşünüyorsan.
Onun için gelmedim. Her şeyi toplamışsın öyle dediler. Düşündüm de kimse yokken elektrikler kesilirse lazım olur. Hava yağacak gibi değil. Şimşek falan çakmayacak. İyi misin?
Bir şey mi oldu?
Gittiler.
Kim?
Beni yalnız bıraktılar. Beni yalnız bırakıp yemeğe gittiler.
Gelirler birazdan. Şimşekten mi korktun yoksa?
Işıklar kesilse de şimşek çaksa da karanlıktan korkmam ben artık. Gerek yok onlara.
O gece seni o halde gördüğümde içimden ne demiştim biliyor musun? Bu kadın hiçbir zaman kardeşleriyle o yemeğe gidemeyecek. Hep geride kalan, dört duvar arasında kalan olacak. Çünkü onun korkusu karanlıktan, şimşekten filan değil, yaşamaktan demiştim. Ama sen sonra bana ne kadar yanıldığımı gösterdin. O kapıdan da çıktın, o yemeğe de gittin. Yağmurdan korkmak bir yana, ne fırtınalar gördün de gene de vazgeçmedin. Bugün bizimle, ailenle gelemiyorsun. Ama gene geleceksin, ben biliyorum. Sen de bil. Çünkü insan bir kere yağmurda toprağın kokusunu duydu mu, bir daha ne fırtınadan korkar, ne de ıslanmaktan.
Hadi git. Bekletme gelini. Sağ ol.